Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. İstatistikler Shiba Inu ve Doge'un en büyük beşinci sahibinin aynı olduğunu gösteriyor. Shiba ve Doge ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip kanala abone olarak Shiba'nın ve Doge'un yeni yatırımcılara ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Hem Shiba Inu hem de Dogecoin çok sayıda tek bir varlık tarafından tutulmaktadır. Lookonchain, Shiba Inu ve Dogecoin'in en büyük beşinci sahipleri arasında bir korelasyon ortaya koyuyor ve aynı varlığın, potansiyel olarak Jump Trading'in her ikisini de kontrol ettiğini öne sürüyor. Şaşırtıcı bir şekilde, popüler piyasa takipçisi Lookonchain, iki önemli kripto para biriminin en büyük beşinci sahibi olan Shiba Inu, S H I B ve Dogecoin, Doge arasında çarpıcı bir ilişki keşfetti. Bulgulara göre, ünlü bir ticaret firması veya ortağı olan Jump Trading olduğundan şüphelenilen aynı varlık, hem S H I B hem de Doge'nin en büyük beşinci holdingini kontrol ediyor. Olağanüstü bir yüz yetmiş altı milyon dolara eşdeğer yirmi trilyon S H I B tokeniyle sıfır x yetmiş üç A F olarak adlandırılan varlık, bu devasa meblağı sadece on iki saat önce dört işlemde transfer etti. Ardından sıfır x kırk B üç olarak tanımlanan alıcı, S H I B tokeninin en büyük beşinci sahibi oldu. Eş zamanlı olarak yaklaşık iki yüz kırk sekiz milyon dolar değerinde tam olarak üç virgül dört milyar madeni para olan önemli miktarda Doge, gizemli varlık Dudui tarafından transfer edildi. Fonlar dört ayrı işleme bölündü ve sonuçta D E C T, Doge fonlarının gönderildiği yeni bir adres, en büyük beşinci Doge token sahibi oldu. Bu işlemlerin esrarengiz senkronizasyonu, arkalarındaki varlığın kimliği ve amaçları hakkında merak uyandıran soruları gündeme getiriyor. İnsanlar büyük işlemlerin sonuçları hakkında spekülasyon yapmaya başlarken, Twitter'da Semikripto et kullanıcı adına sahip bir kripto meraklısı, Jump Trading'in daha önce piyasa yapıcı faaliyetlerini askıya alacağını duyurduğunu ve bu nedenle fonların taşınmasının gibi göründüğünü öne sürdü. Piyasayı boşaltmak için bir hazırlık. Fiyat üzerindeki etki. Özellikle son büyük işlemler S H I B belirteçlerinin fiyatını önemli ölçüde etkilemedi. Dogecoin bir günde yüzde iki virgül kırk dokuz yükselirken, S H I B son yirmi dört saatte yüzde bir virgül kırk dokuzu düştü ve yedi günlük kümülatif sadece yüzde ikilik bir düşüş gördü. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.